Güzel bir karışık kebap. Oo baba bak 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 bak. Eskiden masa sandalyem vardı baba ya. Ama böyle özel tepsi yapıyor musunuz ya?
Evet.
Bugün kendime güzel bir karışık yaptıracağım. Tavuk, kuşbaşı ve kıyma. Vallahi ilk yıl girmenize rağmen gerçekten çok yoğun.
Tabii. Tabii bu ilk yılımız ama beklediğimiz beklentinin üstünde bir e, taleple karşılaştık.
Harika, süper.
Bize müsaade et güzel kardeşim. Bize baba buyur. İki kavurma, iki sarma. Baba afiyet olsun.
Biliyorsun bak karışık bir kebap yaptırdım. Oturacağım ben abi ya.
Abi yerde otur.
E tamam abi ya.
Yerde otur abi.
Tamam baba.
<laughs> Yerde otur abi.
Gel abi ya. Gel baba gel. Gel ver baba.
Buyur abi.
Oo. Şunu söyleyeyim. Eğer erken gelmezseniz benim gibi yerde oturabilirsin. Kuşbaşısı, kıyması, tavuğu, her şey var. Ciğer de var. Gel patron yanıma otur ya. Gel ya.
Aa, yanıma oturdu galiba.
Abi her akşam böyle yoğun musunuz siz?
Her, her akşam yoğunum. Bizim kendi organizedeki yerimizde yüz yirmi lira.
Hı hı. Şırma. Eline sağlık baba.
Afiyet olsun.